Merhaba arkadaşlar. Renault'un bir nokta altı on altı supaplı yüz beygirlik benzinli motoru. Motorun sökülme sebebi L P G'den dolayı supapları yakmış. Yanmış egzoz supapları, emme supapları, yeni bir egzoz supapları montaj olmuş halde, emme supapları, sökülmüş bir silindir kapağı, sıvı ayarı dediğimiz şimli dediğimiz sıvı ayar şimleri. Antalya Akdeniz Sanayi Sitesi Epçin Oto'da serviste. Araç zincirli olduğu için teferruatlı bir motor. Ön tarafı söküldüğü için, üzerine sökülmediği için motorun sökülmesi lazım. Silindir kapağını çıkarabilmek için. Eski bir silindir kapak contası. Yeni bir silindir kapak contası. Motorun araçtan sökülmüş hali.